Çok uzun zaman oldu be Adem. Böyle ayrıntılı bir proje yapmıyoruz gerçekten. Ee, bu arabayı aslında biz yaptık. Mehmet'le beraber yaptık. Fakat orada aslında bizi Hasan ve Erdal abi, selam olsun kendisine, biraz tatil yaptırdılar. Rahat ettirdiler bizi. Biz de biraz keyif yapmaktan Hasan dedik altyapıyı değiştirmeyelim. Bu araba dedik böyle yeter. Dinlersin dedik. Altyapı değişikliği yapmadan arkadaki hoparlörleri değiştirdik. Teybi ekledik. Önlere kapı cepliği, tweeter hoparlörü bir şeyler yaptık. Şunu bir çeksen arada. Arkadaşlar bu araya bir yere ekleyeceğim. Hasan'ın bende birkaç tane kayıtlı e, kalkış videosu var. İşte aracın sesi falan var. Güzel içeriklerim var. Bunları da ekleyeceğim araya. E, sıkı bir motor. E, çopur yapımı. Adana işi bir motor var üzerinde. Enteresan giden bir araba. Zaten sen binmedin gerçi Hasan geldiğinde pazar günü. Batın vardı. Biz Batın'da bindik. Hatta emniyet mensubu bir arkadaşım bana videoyu kaldır dedi. Yoksa otuz iki bin iki yüz kırk üç T L plakaya göndereceğim deyince videoyu kaldırdım. Ondan sonra gelelim buraya. Şimdi kapağını açmadan şöyle cırtından çıkartayım bunu. Evet. Evet arkadaşlar. Bu görmüş olduğunuz blok dağıtıcının sigortası burada. Su geçirmez bir kaba sahip. Onun dışında zaten şöyle bir alyanlı üzerinde geliyor. Olur ya sigortanız atar, farklı bir durumla karşı karşıya kalırsanız kendiniz değiştirebilmeniz adına hiçbir yere delmeden sağlam bir şekilde montaj yapmak mümkün. E, yakında bunların tanıtımlarını yapacağım ama şimdilik arka tarafa geçiyoruz. Tabii ne yaptık? Buraya e, kablolarımızın tümü geldi. Bak bu kablo Hasan aslında güzel bir e, sanatkar, güzel bir usta ve şöyle yaptı. Bu kablo dedi güzel mi Ömer dedi. Kabloyu eline aldı. Falçatanın ağzıyla soymaya başladı üstünden. Yok lan dedi, bu grileşmiyor dedi. Bu alüminyum falan değil. Bu gerçekten diyor saf bakır dedi. Hasan dedim gel. Ötesi yok ya. Derken bunları bitirdik. Yalıtım vardı zaten bu arabada. Fakat yalıtımları çok daha fazla arttırmamız gerekiyor. Çünkü iki bin dört yüz R M S'lik bir canavar kullanacağız bu araçta. E, o da otomatikmen tabii içerideki istemediğimiz, sevmediğimiz bir takım sesleri alacak.
absorbe edecek. Arkada dört adet e, Voice Power M R sekiz serisi e, loudspeaker demeyi seviyorum ben. Midrange kelimesini kullanmayı sevmiyorum. Çünkü midrange başka bir şey. Aslında bu da başlı başına bir tartışma konusu yaratabilir. Yani e, woofer, midrange, tweeter denilen üç yollu setupların orta yollarına midrange denir. Fakat bu arabalardaki aslında piyasada kullanılanların tümü midrange değil. Loudspeaker, P A speaker yani evet evet evet. Bunu Erkan abi çok güzel yaptı zaten kutuların hepsinde midrange loudspeaker. Yani orta ses veren demek aslında midrange. Range mesafe anlamına geliyor. Ama dolu dolu. Hani o loudness vardır ya, Pioneer'cı, Kenwood'cu herkes bilir. Teyp'ten loudness'ı bir iki yaparız. Ya da e, Pioneer'sa low mid high yaparız. O doluluk seviyesi fazla anlamında. Biz bu arabada dört adet M R sekiz kullanırken şunu, M R sekiz Pro'yu e, Power iki yüz serisi kullanıyoruz. Şimdi bu araçta bunlar vardı. E tabi bunların şimdi rengi siyah ama Adana sıcağı ile e, renkleri biraz sararmış. Fakat süspansiyonlarında, çalışma şekillerinde hiçbir problem yok ve gerçekten tertemiz. Hala ilk günkü performanslı ürünler olmasına rağmen Hasan dedi ki, dayı bunun daha iyisi yok mu dedi. Dedim ki var. Bu da bizim yeni girecek olan ürünlerin yanında biraz gerçi orta seviye kalacak. Giriş, orta, üst seriler de geldi. Bu da bizim göz bebeğimiz. Şimdi e, rakam, rakamsal watt değerlerini söylersem sorun yaşarız Adem. Çünkü piyasada yani
Erkan abi arıyor.
evet malum Voice Power'dan bahsederken Erkan abiye teşekkür ediyorum. Videonun arasına girdiği için güzel de oldu. E, o da yeni gelen amfilerden bahsediyor. Çünkü bu arabaya biz Voice Power'ın iki bin beş yüz nokta bir monoblok bir amfisini kullanacağız. Kendisine amfi hızlandırması için bir ricada bulundum. Çünkü e, Hasan malum yani bir düğün sebebiyle bir hafta on gün burada ama biz aracı yüzde elli hemen hemen bitirdik. Hatta yüzde seksen bitirdik diyebilirim. Amfilik üstünde yapılacak işlemler ve yeni amfilerin montajları kaldı. Bence keyifli olacak Adem. Yani, e, bu arabayı Adana'da değil de burada yapıyor olmamam benim için şöyle bir artısı oldu. Her şey kontrol altında. Yani çıkıp yukarıya müdahale edip alt kata inip kabloyu hazırlayıp üst kata çıkıp takıp yapabiliyoruz. Tabii ki şehir dışında yaptığımız montajlarımızla alakalı da bir problem söz konusu değil. E, olabilen malzeme eksikliği ya da ürün eksikliği açısından yaşanan daha doğrusu bir takım problemler bir şekilde gideriliyor. E, ama burada olması bizim için çok daha güvenli. Biz buraya safe house diyoruz, güvenli bölge. E, yarın e, kabin detaylarında e, ve e, geri kalan işlemlerin sırasıyla yapılırken sizi de burada istiyorum. Görüşmek üzere.
Herkese merhabalar. İkinci günün akşamından dünkü gibi selamlar tüm izleyicilerimize. Bu videomuzu ilk defa izliyorsanız, başka videomuzu izleyip beğenmeyi unuttuysanız bu videoyu beğenip bize destek olabilirsiniz. Ee, bizim e, sayaçlarımızda gördüğümüz beğeni ve yorum sayıları bu işi daha detaylı anlatmaya veya daha güzel bir şekilde sunumlar yapmaya teşvik ediyor. Lütfen bize destek olun. Ee, bugün Adem aslında yaptıklarını göstereceğim. Bir de ben akşam bir şeyler yaptım. Aşağıda da ufak tefek bir şeyler var. Gel. Kendi işini şöyle bir çek istersen. Burada şöyle göstereyim, ben sana yardım edeyim. Zemin dahil. Zaten önceki gün zift yapılmıştı. Üstüne daha sonra beş milimetre S T P e, farklı bir absorber kullandık. Bu absorber'ı aslında yapmamızdaki en büyük amaç daha kalın e, vibrasyonları ziftle kestiğimiz gibi daha ince lokal sesleri de bununla azaltıp içeride bir e, rezonans değerini değiştirmek adına yaptık. Bunları takıyoruz. Birazdan hazırladık. Tabii bir de taban halısının altına bir e, medefe tasarladık. Bu medefeyi sağdaki yüksek olan bölümle eşleştirip şuraya bir jel akü yeri yaptım. Bu böyle taş gibi bir şey oldu. Buradan kıpırdamıyor. Ee, böyle olmaz bizim için daha iyi çünkü hem iki bin beş yüz R M S subwoofer hem de yaklaşık yetmiş kilo ağırlığında bir yüz elli amper jel akü ile birlikte e, hem güvenlik önlemi anlamında akünün dik durması hem de ya abi işte sallanmasın, düzgün bir şey yapalım istedik Türkçesi işin. Onun dışında zaten dün bahsettiğimiz gibi bütün R C A'ler, her şey çekildi. Bütün kablolar hazırlandı. Ee, bir amfiliğimiz var. Sanırım onu biz aşağıya götürdük değil mi? Kapla, aşağıya götürdük kaplamak için. Ee, daha sonrasında önce kullandığımız iki amfi ve Voice Power'ın iki bin beş yüz R M S'lik monosu eklenecek. İçeriye geçiyoruz. Şimdi malum artık bu arabanın mekanik işlemleri için Yusuf'a gideceğiz. Ama artık Yusuf'a gidene kadar çok bir şey kalmadığı için minik minik şu arkadaki dörtlü hoparlörün montajını yapalım. Ondan sonra zaten geriye kalacak olan işlemler tamirci, e, kabinin yerine fiziksel montajı vesaire olacak. Hep söylediğim gibi ben, ben böyle yerlerde yüzük müzik kullanmayı çok sevmiyorum. Şöyle baba gibi temas etsin güzel güzel. Şimdi Hasan'ın arabasında alt saclar kesik olmadığı için daha önce de ortada iki tane altı çarpı dokuz oval Adana tabiri kayık hoparlör olduğu için sağ ve sollarının altına birer tane kasnak koydum. Ee, onları tabii ufak belki boyama işlemi yaparım. Renkleri eşleşsin diye. Şimdilik sorun teşkil etmiyorlar bu şekilde.
Heh. Baksana. Kaputtan geliyor ses, orayı almaz. Hayırlı olsun. Selamünaleyküm. Dün akşam bildiğiniz gibi son gönderimizde Instagram üzerinde, takip etmeyenler için hesabı aşağıya bırakıyorum. Sabah aracı mekanik servisi Yusuf'un yanına götüreceğiz demiştik. Yusuf'un yanına gittik. Bekletti. Biz bizim araba ön takım yapılana kadar beş arabaya ön düzen ayarı yaptı. Biz de baktık ki biz arabamızı yapmayacak. Dostumuz gelmiş ta Adana'dan bizim için. Ben yaparım dedim. Sol disk değişimini yaptım. Sağ disk, performans disk ile değişimini sağlayacağım. Coil'i kaldırıp ön düzen ayarına götüreceğiz. Ondan sonra bizim işlere devam yine. Tofaş Premium Servis. Burada bir intro girmesi lazım alttan bir diye böyle Tofaş arabaları falan. Yapacağım onu bir ara. Bosch aşırı sıcak fren balatası out. S F R İzmir. Spor fren disk in.
Elimiz yüzümüz pis oldu, bizi buraya getiriyor. Şuna bak.
Ben dedi tesisatçı mıyım dedi, müzik sistemi yapacağım dedi. Sen de dedi sucu değilsin. Hortumları ben değişirim dedi. Şimdi Serkan Power'dan aldığımız hortumları takıyoruz yerine. Zaten su hortumlarımız eskiydi.
Bir de adama suç atıyor, bu farklı bu farklı diyor. Arabasında hortumdan haberi yok.
Yok bile diyorlar ki Tofaş yolda kalıyor. Abi ne alakası var? Bakacaksın arabaya, bırakmayacak. Dün akşam Utku'nun doğum günüydü. Doğum gününe gittik geldik.
Dur.
Dönüşte müthiş bir yolculuk yaptık. Bir tane kırmızı Focus yanaştı. Abi diyor uçuyor diyor resmen diyor uçuyor diyor. Ah ulan şanzıman olacaktı diyorum. Düz motorla S motor yerim.
Bana diyor.
Daha o şarjdan hayır gelmez ha.
Bana diyor.
Su ıslandı komple.
Bana diyor. Beni yiyecek. Altına sökeceğiz lan biz. Neyse şunları sökelim.
Abi sen çalışmaya mı geldin?
Vallahi lan İstanbul'a geldik çalışıyor. Güya arabamızı yapacak.
Evde ampul değiştiriyor. Avize takıyor.
Ya lan elektrikçi olduk ya. Sucuyum ben, sucu sucu.
He git lavaboyu da yaptı, onu da göster. Bilenler bilir, el yıkayanlar orada. Sana giren girdi. Hasan şimdi işçilikleri biraz indirmek için çalışıyor. İki gündür.
Geri dönüşüme mi? Lokman yok mu kardeş bunlara? sekiz lokman ya.
Lokma versene, sekiz lokma. Ha şimdi açıldı işte. Serbest değil mi şimdi bura?
Sen hortumu aşağı doğru şey yaptın o yüzden. Bir hortum takacağız, devlet meselesi oldu amına. Nasıl bir serçeymiş lan bu? Sana dediğimi bir düşün. Sana iyi bir sistem yapar.
Ha tanıdık varsa bir yaptır ya.
He. Ömer diye bir arkadaş var. Acık sikiyor ama idare et lan. Buraya geldik çalıştırıyor. Ben onun yanına bir götüreyim. Onda elektrikçilik var. Sana çektirir sistemi zaten.
Al.
Ver.
Evet, kaldığımız yerden devam demeyeceğim. Hiç bitmedi ki. Kaldığımız yer olsun.
Topaşın mı var derdin var.
Tofaşım mı var, mutluluk var abi. Bak tapayı açıyorsun abi, suyu döküyorsun. Hasan abi şimdi manifold contamızda küçük bir sorun olduğu için Serkan Power'dan conta aldı. Onu takacağız. Sonra Batın Bey uykusundan kalkıp gelip anam contanın haline bak hele.
Dolu motorun olursa
Yırtan.
patlatın.
Ha, patlatın. Adana ettiniz beni iki bin yirmi birden beri var ya.
Temizle lan.
Premium Tofaş servisi. Şunun kafasına bir şey yapak gitmeden. Yalnız duydun mu? Temiz lan dedi bana. Kalbim kırıldı.
Doğru.
Premium Tofaş yedek parça tedariği. Performans parça.
Suyumuz ha bitti. Çektik şunu.
Adem bir de bundan sonra bana o boşun zımparaları var ya, bende biliyorum. Yumuşak zımparalar. Hatırlıyor musun Adem'im?
Adem baba. Adem baba.
Ondan getiriverirsin bana bir seksenden yüzden. Üstüne vururum bunun güzelce be. Sonra süpürge. Oh. Terapi gibi terapi.
Hani bunu niye yapmadın? Hani yapacaktın? Bir, birini yapmışım.
Niye lan? Oğlum o güzel lan, niye değişeyim onu? Deli misin mis gibi.
Bunun işleri böyle.
Premium Tofaş servisi. Intro girdi.
O Onur abi arıyor.
Ha Fabia gelir aç.
Ha. Dur.
Hasan bir bakıver lan şuraya bir eğil.
Olmamış bir daha temizle.
Oğlum bir bakıver lan.
Olmamış bir daha temizle diyorum, ısrar ediyor. Beğenmedim kardeş. İşin hakkıyla yap ya.
Size ne lazım biliyor musun? Dükkanına gittiğinde zaman biz Tofaş bakmıyoruz diyen usta lazım. Aleykümselam abi.
Gün gelecek onlar benim elime düşecek. Öyle lan. Bak hele sen sistemci misin elektrikçi misin oğlum?
Vallahi bu saatten sonra motorcuyum abi. Buradan tamirci Hüseyin, e, bu arabayı yapan şoför Hüseyin Ustam. Herkese meydan okuyorum ama arabam gitmiyor. Sadece meydan okuyorum. Hepsi saygıyla selamlıyorum. <laughs>
Aslanım çopur.
Çok.
Oraya gerek yok dayı.
Dayı.
Ver ben sürteyim.
Dayı. Mis gibi sürtmüşüm. Ne? Ah cam gibi etmişim buraları.
Tamam.
Ben buraya sürtmüyorum oğlum. Oraya sürtüyorum.
Ha bir de bana sürtüyorsun amına.
Bak bu tarafı var ya.
Ver hele.
Ah.
Abi tesisatçı tesisat işini yapsın lütfen.
Hah. Ha bak böyle daha iyi, gördün mü? Çırak oldun mu daha iyi oluyor böyle.
Yapma kibra gözünü seveyim.
Oğlum ayna oldu, ayna kirve bırak.
Hasan.
Bırak. Sen şu an burada her şeyi öğreniyorsun. Teorik olarak biliyorsun bunları, teknik olarak.
Yarın Yarın bunları yapıp bizi sikmen gel madem. Şunu yaptım Adem abi, bunu yaptım abi. Ne zamanlar yok Doğan'a.
Ben ben sadece yalıtım yaptım abi arkaya.
Satayım sana bunu ama. Yaşadım o yüzden söylüyorum sana.
Ne yaşadın abi? Bir de anlatır mısın bize?
Bilemezsin. Şuna bak amına. Şuna bak. Conta kopar mı lan? Egzoz contası kopar mı lan? Egzoz contası kopmuş lan. Şuna bak hele. Bunun anasını sikmiş. Şuna var ya buralar hep patlak.
Ve mutlu sona geldik. Hasan'ın arabasını bitirdik. Sizlerle.
Çağırsın, çekinsin hevesini. Hevesini de alsın.
Şimdi e, çok yüksek seslerle tabii ki test yapamadım ama bir de telif hakkı sebebiyle size böyle birkaç an göstermek istedim. E, iki bin beş yüz R M S gücünde iki bin beş yüz nokta bir, bir onda iki bin beş yüz R M S veren kendi amplifikatörü Voice Power iki bin beş yüzle besleniyor. E, sahibine hayırlı uğurlu olsun. Kusura bakmayın, sabah e, bu amfilerin gümrükleme işlemleri için Voice Power'a desteğe gittiğimizden dolayı ve gün biraz e, yorduğu için bitkin düştük. Hasan Baba'yı da zaten bütün video boyunca beraber uğraştık. Böyle alayım yanıma. Abi öncelikle teşekkür ederim geldiğin için.
Teşekkür ederim.
Allah razı olsun. Ee, çalıştırdık zaten. Gördüğünüz gibi, izlediğiniz gibi. Arabanın e, ben sucuyum dedi. Su borularını ben değiştireceğim dedi. Serçenin su sistemini <laughs> değiştirdi.
Eyvallah abisine eyvallah.
Dükkanın lavabosu tamir etti. Biz de arabası için elimizden geleni yaptık. Ee, iyi günlerde kullan kral.
Eyvallah. Ne gerekiyorsa.
Pozantıya geleceğim. Pozantıya geleceğim.
Adem'i de getir.
Adem sen de geliyorsun.
<laughs>
Eğer bu videomuzu beğendiyseniz, beğenmeyi unuttuysanız kanalımıza abone olabilirsiniz. Kendinize iyi bakın.
Her şey için teşekkür ediyorum.
Dikkat et kendine.
Ademciğim görüşürüz kardeşim.